Nasıl ama son dakikada nasıl oldu ki o? Kur farkı niye çıktı abi? 200 lira. Niye? Niye? Yerli değil. Niye değil? Tamam çıkacaktım şimdi ben. Son dakikada oldu kur farkı. Tamam. Tamam iyisi olsun ne yapalım. Hadi çıkıyorum sağ olun sağ olun.
Hop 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 hocam. Hocam hop hop nereye? Siz niye çıkardınız üstünüzdekini?
Çıkardım yukarı koydum abi.
Olur mu öyle şey? Merve! Hocam devamlılığınız var. Şimdi genişte görecek hoca sizi. O yüzden değiştiremiyoruz üstümüzü.
Karada işim var abi benim inmem lazım gerçek.
Hocam yok öyle olmuyor. Gidemezsiniz hocam. Devamlılığa girdiniz.
Ablacığım yo ben şimdi çay ver dedim verdim. Benim mecbur işim var kara inmem lazım benim.
Hocam bak öyle olmuyor ama. Öyle olmuyor.
Nasıl ya, nasıl ya?
Devam. Abi gidemezsin yok öyle kayda girdin bir kere.
Ablacığım mecbur işim var benim dişçiyle randevum var lütfen.
Tamam şöyle yapalım. Sen al şunu. Al şunu bir yere gitme.
100 lirayla.
Üf, tamam abi al 200 lira. Al bunu al 200 lira. 3 saat gitmiyorsun ama bir yere tamam mı? Hadi. Hadi abi hadi. Hadi tamam oldu.
200 lira 2 saat. En sonunda bu kırmızı ceketi bana vereceksin.
Tamam abi kırmızı ceket senin olacak ama Allah aşkına bak hiçbir yere gitmiyorsun tamam mı?
Tamam.
Buradasın hocam tamam.
Buradayım. Buradayım.
Tamam çekimden sonra senin ceket. Hadi. Hadi arkadaşlar hadi. Hadi toplanın.
Avradını.
Kayda gireceğiz.
Sinan hocam. Sinan abi. Ha, benim 2 saat bir işim çıktı be. Ha? Tatile mi? Abi yarın sabah erken de erken geleyim. En erken geleyim. Sabah en erken geleyim. Olur mu? Mülakat var çünkü. Lütfen. Sen sabah en erken saati bana ver. Tamam. Mesaj at. Mesaj at bana. Sağ ol, sağ olun abi.
Sen çıkmayacaksın mı abi?
Sana ne? Çekim var.
Merve, bunun böylesini de alalım.
Tamam hocam alalım. Hazır.
Sallama aslanım ayağını.
Ses akıyor. Kamera.
Oyun.
Kaybolmuyoruz bir yere.
Buradayım, buradayım. Kendini uyanık zanneden. Bunu yedirir miyim lan size ben? Bu filmciler salak ha vallahi. Günde 50 kere aynı şeyi yapıyorlar.
Sen de aynı salaklıkları günde 100 kere yapıyorsun. Onların hiç olmazsa filmi oluyor. <laughs> Senin o da yok.
Ne soruyorlar hakikaten yukarıda?
Burada bazı yanlış işler oluyor. İçeride onlara da söyledim. Kovarlarsa kovsunlar anasını satayım. Bu yaştan sonra kimseye eyvallahım yok. Alayınız böyle bir triplerdesiniz. Yardaklanmalar falan, diş yaptırmalar falan ne iş?
Benim öyle bir konum yok ya.
Hep iyi niyetimden kaybediyorum. Kimse benim kıymetimi bilmiyor ayaklarında herkes. Bırakın lan bu işleri. Çalışan adama ne olur en fazla?
Ya kovarlarsa?
Kovarlarsa kovsunlar lan. Yardak yapmaya değer mi? Al.
Ne o?
Kokteyl. Bundan bir yudum al. Karşıdan baban gelsin. Baba diyemezsin. Korkma lan oğlum.
Ne korkacağım ya? O neymiş ya? Oo, sen bunu içiyor musun ya?
Ver bakayım.
Filmciler kova istiyor. Filmciler abi kova istiyor, kova.
Ne kovası lan?
Kova abi.
Tam çık getiriyorum ben. Ya bana da iş çıkardım bak. Ne kovasıymış lan?